Evet arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Artık e, güvercin videoları gelecek. Ege ile birlikte sizlere güvercin videoları ile ilgili videolar hazırlayacağız. Yani böyle birkaç seri böyle devam edecek ve her çarşamba video gelecek. E, bugünkü konumuz e, hangi kuşa ne kadar miktarda yem verilecek? Yani yavrusu olan kuşa ayrı miktarda, sadece yumurtada yatan kuşa ayrı miktarda ve uçan kuşa ayrı miktarda. Biliyorsunuz damızlık kuşlarımızı biz uçurmuyoruz. Yani sadece yavru baktıkları için uçurmuyoruz. O yüzden isterseniz fazla uzatmayalım. Hemen ee, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle kümesimize doğru ilerliyoruz. Şimdi Ege ilk önce ee, damızlık bölümünü bize gösterecek. Burada sadece damızlık kuşlarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle damızlık kuşlarımız var.
Beyazlar.
Evet arkadaşlar, isterseniz damızlık kuşlarımızı şöyle bir açalım. Folluklardan çıkartalım. Şöyle şurada şöyle bir yerimiz var. Evet arkadaşlar, C tipi koğuşumuz <laughs> böyle. Ee, damızlık kuşlarımız böyle. Şurada bir çakmaklımız var, dişi. Şurada takım beyazımız var. Alacalı var, erkek. Şurada da bir takım var. Şu takım arkadaşlar pedigreli. Soldaki dişi, sağdaki erkek pedigreli. Şu e, folluğun içindeki de pedigreli. Sarı künyeli ikisi de. Şöyle göstereyim. E, şu takım, pardon, şu alacalı ve çakmaklı pedigresi yok. E, çakmaklı ve alacalı takım. Şu dumanlıyla da kılçıllı beyazımız takım. Dediğim gibi sadece şu iki takımda pedigre var arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapalım. Hemen ee, size şeyden bahsedelim. Hangi kuşa ne kadar yem veriyoruz diye. Evet arkadaşlar, yem saati olduğu için kuşlarımız yem saatini bildiği için Evet, şimdi söyleyelim isterseniz size hemen. Şöyle, altında yavrusu olan kuşa sabah otuz gram, akşam yirmi gram. Yumurtada yatan kuşa sabah on beş gram, akşam on beş gram. Diğer kuşlara günlük yirmi beş gram. Yemleme bu şekilde arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyoruz. Tabi sizin beslediğiniz kuşun türüne göre bu değişebilir. Bu posta güvercini bu şekilde biz bir besleme yapıyoruz. Hemen size diğer kümesi de gösterelim. Diğer kuşları da gösterelim. Şöyle kuşlarımızı gösterelim. Şurada iki tane sarı yeni yavrumuz. Şu sarının üstündeki de yavrumuz. Burada da bir tane Mardin'imiz var. Çakmaklı dişi. O çok güzel uçtuğu için onu tuttuk elimizde. Diğer kuşlar dediğim arkadaşlar, günlük yirmi beş gram dediğimiz bu. Bu kuşlar uçan kuşlar olduğu için yemleme miktarı bu şekilde. Diğer videolarda bir sonraki videomuz arkadaşlar şey olacak. Ee, güvercinlerimizi e, mikroptan ve hastalıklardan nasıl koruyabiliriz? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Ee, onun için biz bir ilaç kullanıyoruz. Onu da diğer videoda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ilacın ismini şimdi söylemeyeyim. Suya karıştırıp e, kümese uyguluyoruz. Başka bir videoda da aşılama ve hangi ilaç hangi kuşa verilir, bunu sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.